Çerçeveyi, kavramsal çerçeveyi sunan bir disiplin olarak yardımcı olacağını düşünüyorum. Şimdi bu çerçeveden baktığımızda ilk önce Orta Doğu'da olup biteni,
Ee, sevgili arkadaşlar, aslında e, Sayın Öcalan e, Kürt sorununun e, şiddet sarmalından çıkması için çok uzun süredir mücadele ediyor. Yani Kürt sorunun demokratik ve barışçıl çözümü konusunda e, sadece e, işte diyelim ki devlete düşen görev ve sorumluluklar üzerinden değil, Kürt tarafının da kendisinin yapması gereken şeyler olduğunu hep ifade ediyor. Görüşmelerde de aslında söylediği şey bazı değerlendirmeler, yani bazı sorunlar devletten kaynaklı olabilir ama bazıları da bizden kaynaklı, yani Kürt siyasetinden kaynaklı yönleri de var. Bazı şeyler devletten beklenmez. Demokrasi, özgürlük, barış mücadelesi bir şekilde yani bu, bu yönün tarafı olanlar tarafından mücadelesi yürütülmek durumunda. Bence bu önemli bir konu. İkincisi, çok e, dikkat edin, doksan üçten bugüne Kürt siyaset, yani Kürt hareketi tek taraflı hep ateşkesler süreciyle sürecin şiddet sarmalında çıkması için hep mücadele etmiş. En son iki bin on üç iki bin on beş süreci de bu süreç yaşandı. Tayyip Erdoğan masayı devirdikten sonra Türkiye'nin içerisine girdiği durumu biliyoruz. Yine iki bin on dokuzda sanırım işte açlık grevleri olduğunda cezaevinde o zaman avukatlarıyla Sayın Öcalan bir görüşme yaptığında da aynı şeyi söyledi. Kürt sorununun şiddet zemininden çıkartılması, demokratik yöntemlerle çözümü konusunda ben hazırım diyor. Dikkat edin, Sayın Öcalan çok sistematik olarak yazdığı, cezaevinde yazdığı beş tane savunmadan tutalım. Görüşme notlarına baktığınızda en son heyetle yaptığı görüşmelerde de söylediği bir şey var. Kürt sorununu şiddet ve çatışma zemininden demokratik hukuk zeminin temeline dönüştürmek ve buradan çözmek.
şimdi bir kere bu ittifak mevzusunun e, Orta Doğu, evet konum Rojava, Türkiye'nin Rojava politikası ama yani bu Rojava'yı sadece Rojava'dan anlatmanın imkanı yok. Yani çünkü mevzu orada Rojava'yı aşan, e, e, Rojava'da kristalize olan e, bir takım bölgesel ve uluslararası dinamikler var. Dolayısıyla da bir kez o dinamikleri netleştirmeden Rojava'ya ilişkin bir projeksiyon yapmanın imkanı olmadığından dolayı mevzuyu biraz daha makro ölçekte e, analiz etmeye çalışacağım ve biraz da uluslararası ilişkilerin e, benim çalışma alanım olduğu için düz mantığıyla, yüzeyselliğiyle anlatacağım. İşin açıkçası bunu da çok sorun olarak görmüyorum. Bilakis zamanımızda öyle çok da sofistike dünya liderleri olmadığı için bu, bu dümdüz adamlar da hani öyle biz çünkü çoğu zaman ortaya dökülen saçmalıklara bir e, anlam katmaya çalışırken olmayan aklı hani e, atfediyor durumunda düşüyoruz. Dolayısıyla uluslararası ilişkiler disiplini o açıdan hani düz ve yüzeysel mantığıyla zaman
Barışa, adalete ve özgürlüğe olan inancıyla bu yolda bizimle birlikte yürüyen.